Merhabalar, hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Haydi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, burç yorumlarını dinlemek isterseniz yeni kanalımızı da takip edin. Fal yorumcusu Burçlar. Burç diye yazmış ama burçlar <laughs> aslında. Fal yorumcusu Burçlar kanalımızın ismi. Orada sadece burç yorumları yapacağım. Belki de ilerleyen zamanlarda işte aklımdaki kişi falan öyle de yapabiliriz. Ya da belki yıldızname falan yapabiliriz. Ya da kurşun dökebiliriz. Orada öyle değişik şeyler yapmayı planlıyorum. <laughs> Haydi bakalım. Evet, biraz sıkıntım var ama sıkıntıların inşallah böyle bak sıkıntıların resmen bir aslan kafasına dönüşmüş. Evet, sıkıntılarım var. Bu sıkıntılarından kurtulacaksın yavaş yavaş ve sen bu sıkıntılarından gerçekten bir aslan gibi güçlenerek çıkacaksın. Zaten bak böyle önümüzdeki günler rahatsın. Biraz hanenin içinde sıkıntıların var. Maddi sıkıntılar olabilir, güçlenerek çıkacaksın bu sıkıntılardan. Hemen burada bir telefon görüşmesi. Birisiyle uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun ama halledemediğiniz neyse, şimdi bu telefon görüşmesi yaptığın kişiyle böyle sürekli konuşuyorsun, sürekli konuşuyorsun ama aslında bir şeyi halledemiyorsun. Şimdi bu karşındaki kişi kimse sana başkalarıyla ilgili dert yanıyor. Sen de bunu dinlemek zorunda kalıyorsun ve aslında o insanın negatif enerji, bütün negatif enerjisi senin üzerine yükleniyor ve sen bu telefonu kapattığın zaman bir dikkat et, gerçekten çok yorgun ve bitkin oluyorsun. Hatta elin ayağın kalkmıyor bile. Ama biliyor musun ki <laughs> o karşındaki çok rahatlıyor. Çünkü bütün negatifini atıyor, bütün derdini, bütün tasasını senin üstüne atıyor. Çünkü işte enerji vampiri o. Hemen burada bir güzel bir kısmet çıkmış sana. Güzel bir kısmetin var. Şurada ellerini açmışsın, böyle yukarıya doğru kaldırmışsın, dua ediyorsun. İnşallah duaların da kabul olacak. Hemen burada inşallah görünüyordur arkadaşlar. Burada yatmış birisi var. Bakar mısın? Yatmış böyle bir şeyler düşünüyor. Kafasının üstünde kocaman bir tavuk var bunun. Şimdi bir kere bu var ya, gelecekte çok zengin olacağına, çok mutlu olacağına falan inanıyor. Bir taraftan da kahve içiyorum çünkü burç falını yapmam lazım. Şimdi güçleneceğine, yani ailesinden gelecek maddi imkanlarla güçleneceğini düşünüyor. Belki üniversite falan bile okuyor. Bu genç birisi belli ki. Belki üniversite falan bile okuyor ama hiç de böyle çalışmak falan gibi bir niyetleri yok. Yani annemden babamdan var, onlar bana yeter gibi düşünüyor. Ama Bu senin evladın belli ki ama şimdi şöyle de bir durum var. Evet, anneden babadan kalan zaten onların ama yine de kendi kolunda bir bileziği olsa daha iyi değil mi diye düşünüyorsun. İşte bir şekilde anlatacaksın artık. Bak burada bir yol çıkmış. Şimdi burada bir yol var ve yolun ortasında kocaman bir yılan ve ağzını açmış bir yılan. Ama beyaz bir yılan. Demek ki sağlık. Bir konuda şifalanacaksın. Böyle bir hastalığın, bir sıkıntın varsa şifalanacaksın. Bak ben böyle işte el kol hareketi yapmadan hiç konuşamam. Ben böyle yaptıkça bu kamerada böyle sürekli odaklamaya çalışıyor. Arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. Biraz gözleriniz ağrıyacak galiba. Şimdi iki temiz aydınlık kapı açılmış. Burada çok büyük bir kısmet var dedim ya, eş kısmeti. Bak ona bir yol çıkmış. Bir yola gideceksin. Şurada birisi var. Bak sırtına görüyor musun bak bu adamı? İri yapılı uzun boylu bir adam resmen. Ve yanında yine kendisi gibi iri yapılı uzun boylu bir kadın var. Bak kadın oldukça kilolu, bacakları falan çok kalın kalın. Bak <clears throat> bu adamın kafasının üstünde 3 tane kişi var. Böyle sürekli onları sırtında taşıyor. Onları sürekli kafasının üstünde taşıyor. Buradaki kadın da ona böyle onu tutmuş. Bu bunun belki eşi olabilir. Şimdi onun kafasının da üstünde 3 kişi var ama bu birazcık dışarıda kalmış, dışlanmış gibi sanki. Bundan dolayı bir sıkıntısı olabilir. Ve 7 vakit çıkmış. Belki ayın 7'si olabilir mi acaba? 7 vakit, 7'si gibi böyle bir yola gidilecek ve bu kişilerle birlikte gidecekler. Buradaki bayan da belki gitmek isteyecek ama götürülmeyecek. Böyle bir durum çıkmış. Bunlar bunun kardeşleri olabilir arkadaşlar. Şimdi burada iki kişi birbirine sırtını dönmüş. Bak küsmüş bunlar bir şeyden dolayı. Ama bunlar bak burada şurada bir masa başında oturmuşlar. Bak hararetli bir şekilde konuşma yapıyorlar. Bunlar bir yüzleşme yaşıyorlar. Ve bu yüzleşmenin sonrasında herkes kendi yolunu ayırıyor. Belki de <clears throat> bu ikisi için en hayırlısı budur. Bak şimdi bu kişi var ya, bunlarla alakalı biri sanki, bak yolu bunlara çıkıyor. Ama bu kişinin yolu da bu bir bayan, bu erkek. Bu erkeğin yolu da bak böyle bir aydınlığa doğru çıkıyor. Ve burada bunun güzel kısmetleri var. Güzel güzel kısmetler. Şurada ufak bir ev çıkmış. Sanki böyle iki katlı bahçeli bir ev gibi. Ama bak görünüyor mu acaba? Güzel çıkmış ya. Bak şöyle göstereceğim. Bak şurası pencerelerine falan bak. Güzel çıkmış. Bak buradan bir yol geçiyor. Orada bir kılıç var. Bir konuda çok güçleneceksin. Güç kazanacaksın bir konuda. Evet, çok güzel zamanlar seni bekliyor. İnşallah böyle bütün yollar, bütün güzellikler önünde açılmaya başlıyor. Burada da bir ev gibi bir şey çıkmış. Bak bunun üstünde de bir telefon görüşmesi var. Ve buradaki evle ilgili bir konu var. Bak bu konu neyse çözülecek. Sanki bu bir konteyner gibi. Hani böyle büyük inşaatlar böyle yapılacağı zaman orada bekçi kulübesi gibi bir şeyler yapılıyor ya, sanki onun gibi bir şey o.
Şimdi böyle arsan arazin varsa bak burası galiba arsan arazin varsa buraya çok büyük bir inşaat yapılıyor ve sen buradan çok zengin olacaksın. İnşallah çok rahat edeceksin. Önümüzdeki seneler şimdi böyle belki 2024 değil ama onun sonrasında 2005 ve sonrasında gerçekten çok rahat ettiğini göreceksin. Gerçekten yani resmen zengin olacağını diyeyim. Bir de şeyde de diyorlar ya hepimiz zengin olacakmışız. Hadi bakalım bekleyelim görelim. İnşallah benim oğlanın sesi gelmiyordur. Bağıra bağıra konuşuyor telefonda. Şurada bir aydınlık kapı. Burada bir aydınlık kapı. 3 tane uzun yol. Şurada bir ev çatısı çıkmış. Ev çatısının içinde sen varsın ve yalnız hissediyorsun kendini. Etrafın insanlarla dolu ama bazen insanlar kalabalıkların içinde de kendilerini yalnız hissedebilirler. Sen de şu anda böyle bir durumdasın. Kendini böyle yalnızlaştırmışsın. Nedense bak böyle sürekli insanlardan darbeleri yiye yiye kendini biraz insanlardan geri çekmeye karar vermişsin. Evinin çatısının üzerinde kocaman bir <laughs> kaplumbağa var. Bakar mısın? İnşallah bir ev sahibi olacaksın. Bak böyle var ya. İnsanlar şimdi böyle. Sen bir şeyler almak istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Böyle şu an senin alabilecek gücün yok. Bak belki araba istiyorsun, belki ev istiyorsun. Etrafındaki insanlar bir de alıyorlar, hava atıyorlar değil mi arkadaşlar? Böyle bir şeyler çıkmış ama sen de istiyorsun. Evet ama senin birazcık daha zamanın var. Şimdi bu insanların böyle saçma sapan tavırlarını gördükçe kendini birazcık geri çekmeye karar vermişsin. Burada bir bayan var. Bu da senin hanene doğru yönelmiş. Bu senin kardeşin falan olabilir. Birazcık problemlerle geliyor. Bak bir de milletin derdini çekmekten de bıktın artık. Sonra siz birlikte bir yola gidiyorsunuz bak. Gördün mü bak böyle bir yere doğru gidiyorsunuz. O gittiğiniz yerde bak görüyor musun buradaki kuş ayakları, kuyruğuna bak. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın. Şurada Vedat gibi bir isim yazıyor bak Vedat. Şurada bir aydınlık var. Hanenin içindeki sıkıntıların yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Zaten şunun komplesine bakarsan, şimdi burada ev dedik ya bak komplesine bakarsan kocaman bir ağaç ama sanki bir elma ağacı gibi değil mi? Bak böyle top gibi bir ağaç. Bunlar birazcık gözyaşları. İnşallah onlar sevinç gözyaşına dönüşsün. Evet hadi bakalım bir de şöyle. Şimdi şu bozuldu gördünüz mü? Şimdi burada bir çadır gibi bir şey var bak. Birisiyle böyle bir tatile gitmek gibi bir hayalim varmış fakat bu gerçek olmamış. Yani bu sene gerçekleştirememişsin ama inşallah önümüzdeki yaz ilk fırsatta bunu gerçekleştirmek istiyorsun.
Galiba bunun için de bir girişimlerde bulunacaksın. Hani böyle belki kış döneminde belki tatil satın almak falan filan onun gibi bir şeyler yapabilirsin. Kafanda böyle düşüncelerim var. Şurada büyük ve müjdeli bir haber geliyor sana. Aydınlık yolların var. Temiz kapılar açılıyor önünde. Maddi konularda şimdi böyle çalışan bir arkadaşımsan beklediğin bir zam olayın var ve bu zam olayın gerçek olacak. Hem de tam da senin istediğin gibi olacak. Tam da senin istediğin gibi, istediğin miktarı alacaksın gibi görünüyor. Şimdi böyle zaten sen bugünlerde biraz geçinemiyorsun. Belki ev sahibiyle problemler yaşadın. Ev kirasını arttırmak zorunda kaldın. Yani resmen ucu ucuna. Hani böyle masrafların resmen gelirlerine geçmiş gibi görünüyor. Ama yakında işte bu maaş zammıyla birlikte inşallah rahatlayacağın bir döneme giriyorsun. Evet, şurada bak, şurada birisi var, şurada da bir bayan var. Bir erkek, bir bayan. Şimdi bu bayan bu erkeğe doğru uzanmış. Bunlar birlikte bir yola gidecekler. Yalnız erkeğin kafasında soru işaretleri var. Şimdi bu bayanın gerçek niyetini algılayabilmiş değil. Yani bu ciddi düşünüyor ama bu insan biraz ciddiyetsiz gibi. Onun gerçek niyetini fark edememiş gibi böyle birazcık düşünceler var kafasında. Onun dışında da inşallah temizlik, aydınlık, inşallah her şey çok güzel olacak. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.